Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Ekranı karart bir. Biz 2018 en iyiler videosu yapmayacak mıydık ya? 2019 oldu. 2018'in sonunda vermemiz gerekiyordu bizim bunu. Kim ilgileniyor buna? Kamil. Nerede bu çocuk? Kamil! Nasılsın abicim? Bir sürprizim vardır herhalde bize. Yeni yıla girdik. Hadi bakalım, hazır mıyız yeni yıla? Gel gel yapıyor bir de, araba park ediyor sanki ya. Bu ne lan? Hangi yıla girdik biz Kamil? Git düzel şunu abicim. Allah'ım bu çocuk fıtık edecek beni. Hadi hazır mı? Hadi bakalım hayırlısı. Getir. Ya ağaç maç nelerle uğraşıyorsun sen ya. İyi bari yılı doğru yazmışsın bu sefer. Getir artık şunu, başlayalım hadi. Hoş geldin Damla.
Hoş bulduk.
Beyza Hanım ve mikrofonu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şunu yapabilir miyim bir dakika? Çocukları pistten alalım.
Hep bunu mu yapmak istemiştin?
<laughs> Evet.
Çok iyi. Şantör olmak istemişim. En son videoda bayağı güzel tepkiler aldınız. Kimileri kim bu hayvan dedi.
Evet.
Kimileri de Allah'ım bu çocuk çok komik, bu çocuk sürekli çıksın dedi.
Ya.
Siz hangisini ciddiye aldınız?
Tabii ki de iyi olanları. <laughs> İlk videomuzda topuzlu çocuk olarak tanındım. Topuzlu ve siyahlı çocuk. Siyah geldim ama <laughs> takipçilerimi <laughs> topuzsuz bırakmak istemedim.
O senin oyuncağın mı?
Söğüşle ilgili de bir sürü eleştiri aldım. Abi Kayserililer, İzmirliler yani gerçekten linç yemek üzere. Abi yani küçük linçler minik. Onları yerim ben o linçleri.
Yerim diyor. <laughs>
Ama bir sürprizim daha var.
Allah lütfen böyle bir şey çıkmasın. Allah lütfen.
Dur, hayır. Kızlar üzülmesin. Topuzum olmasa da çekici olabilen bir insan. <laughs>
En değişik yediğim şey geyik eti işte.
Neresini yediniz geyiğin? Bu arada evlendiniz.
Evet.
Önceki videodan size yürüyenler olmuş. Bu arada İrem Hanım, Ünsal Hanım'ın...
Ünsal Hanım'ın geliniyim ben.
Bu arada İrem Hanım, Ünsal Bey'in eşi.
Eşiyim.
İrem Hanım'ın evinin direğisin sen değil mi?
Evet, evinin direğini götürdünüz.
Biraz bükeceğiz o direği.
Böyle kabağa benzeyen ama böyle salatalığa da benzeyen böyle sarı uzun bir tane turşu var.
Muz.
Muz ne?
Bugünkü konseptimizle alakalı herhangi bir fikrin var mı?
Çürük yemekler falan mı? Gereceksin yani illa. Acun gibi yavaş yavaş.
Dım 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 dım. Bugünkü konseptimiz ilginç
He? Hint mi?
içecekleri.
İçecek mi?
Bugünkü konseptimiz kuru yenilen yiyecekler.
Kuru mu? Kuru ne olabilir ki? Böcek falan olmadığı sürece, ıslak cıvık olmadığı sürece okey.
Kuru et mesela.
Ya hep iyimser bakıyorsun ya.
Kuru şampuan. <laughs> Kuru üzüm habbesi. <laughs> Kuru başka ne var? Kalbim. Kalbim yiyecek değiliz herhalde.
Yiyen oldu mu kalbini?
Bunu burada konuşmak istiyorum. <laughs>
Formatımız ne peki biliyor musunuz?
Hayır.
Çiğ yemekler.
Çiğ yenilen etler daha doğrusu.
Pişmeden yenilen yemekler.
Alabildiniz mi bu koku?
Evet, biraz böyle sebze gibi kokuyor.
Hadi başlayalım.
Sercan Bey.
Sercan Bey! Oo sıcak ha bu sefer.
Kokla bakalım bir şeyler geliyor mu? Kokudan ne anımsatıyor sana? Ne olabilir yani?
Ekşi kokuyor öncelikle.
Daha önceki yediğim bir yemeğin kokusuna değil de yani bir arkadaşımın kokusuna benziyor. O yüzden birazcık.
Kime benziyor mesela kokusu o zaman öyle soruyor.
<laughs> Daha önce hiçbir yemeği de bir insana benzetmediğim için şimdi acaba haksızlık mı yapıyorum adama?
Adam.
Aa.
Koklayayım mı? Öf, bu ne ya? Mürekkep gibi. <laughs> Gülmeyin.
Balici gibi kokluyorsun ha. <laughs> Var mı bir tahmininiz? Kokla bir bakayım.
Ekmek kokusu alıyor gibi.
Bak bunda da çocukluk travması var. Sıcak ekmek kokusu geliyor. Kapaktan koku geliyor mu?
Koku yok gibi ya.
Ben de kokmayacağını bile bile herkese koklatıyorum illa.
İlla bir koklatacağım Nazmi. Senin fetişin de bu herhalde.
Korkunç bir şey değildir diye umarım. Kuru böcek falan.
Böcek olması ihtimali göz ardı etmiyor bence.
Ya yer misin yemez misin? Yemem.
Hayatımız kısa. Her şeyi bir kere denemek gerekiyor.
Bunu var hep çizgi filmlerde oluyordu da ilk defa şu an karşıma çıkıyor.
Evet bir aç sesleri geç. Evet aç.
Açayım mı? <laughs> Dur bekle, orayı baştan yapayım.
Yine aç ama.
Senin mi demen gerek? Abi çok özür diliyorum. Gerçekten gerizekalıyım ya.
Koyayım ya.
Ya yengeç ben evet.
Abi şaka mı yapıyorsunuz? Abi tatmam bile. Ciddi söylüyorum tatmam bile. Bu ne ya? Ya sacı. Böyle bir şey yok ya.
Ama ben yengeci böyle yemedim ki.
Ya yengeç getirmişler ya. Ben bir kere ben boğayım. <laughs>
Annem çocukken bu büyüklerden yapıyordu. Bunlar kıllı kıllı olur. Bunun içinde kıl olur böyle leş gibi.
İçinde oluyor abi. Benim içinde nerede kıl var ya?
Kıl var yani bir şekilde bir yerinde kıl var bunun. En azından küçüğünü yiyeyim bari. Madem kıllısını yiyoruz.
Neye benziyor mesela? Daha önce içtiğin herhangi bir şeye benziyor mu?
Ama cidden güllaça benziyor da böyle aşırı tatlısı. Çok yoğun tadı.
Gülden kaynaklı belki güllaça benziyordur tabii.
Vallahi ben mevlütteyim şu anda, kırkındayım. Fazla gül yani, anladın mı? Her an bir yerde Kur'an sesleri. <laughs> Hoca söyleyecek de toplanacağız gibi.
Sebzeye benzemiyor öncelikle. Ben bunu yesem de tahmin edemem diye düşünüyorum. Ne bu? Patlıcan bu renk değil. Sebze bilmiyormuşum.
Bir kurcalayayım. Kanalımıza neydi lan? Abone ol. Hiç söylemiyoruz ya.
Ben bunu nasıl yiyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Nasıl yenildiğini öğretir misiniz?
Yumurtanın içine at hepsini sar şöyle. Aynen aynen. Yumurta roll yap.
Hayır, hayır, hayır. Hayatta. Abi.
Bu ne ya? Soba tozu gibi tadı var bunun ya.
Soba tozu mu?
Kokusuna bakalım. Ne zamandır havuç reçeli yemiyordum. Mesela az önceki patlıcan olgunlaşmamıştı. Küçük patlıcan. Bu havuç olgunlaşmış. Büyük havuç. Ben daha fazla dayanamıyorum ve yiyeceğim arkadaş.
Şöyle söyleyeyim, biz şu ana kadar havuça eziyet ediyormuşuz ya. Havuç reçelle yenilecek bir şey.
Yiyeceğiz.
Ya şunu atacağım, bu ne ya?
Bir dakika, ben şurada yere attı ya pis.
Keçi boku. <laughs> Onlar böyle düşer ya pıt pıt.
Harbiden de ağaç gibi duruyor yani. Bu ağaç. Ağaç mı attın içine? <laughs> Selülozlu gibi geldi bana.
Daha önce hiç yemiş miydin selüloz?
Daha önce hiç yemedim. Bir de yani bu bir insana sorulacak soru da değil yani. Daha önce hiç selüloz yediniz mi diye.
Ben şimdi yiyormuş gibi yapayım, sen onu efektle ben yiyormuşum gibi yap. Ne yapsam, illüzyon mu yapsam? O sırada ekmeğin peynirsiz olanını mı yesem, ne yapsam?
Küf küf atıyor kalbim.
Çok bilmiş ve çok yaşlanmış bu turşuya ne derim? Hıncalalıç.
Yemedim. Yengeç mala gidiyor diyorlar.
Abi Allah sizi ne yapmasın ya? Of.
Bu nereden geldi? Antarktika'dan falan mı? Ankara'dan. Ankara'dan mı? Ankara yengeci. Yerim ya o zaman.
Dokunsan bir şey olur mu ya?
Şu içindeki şey sanki hani kemiğin içinde ilik olur böyle <laughs> yersin yani.
Hacı bu ne hakikaten, ne yengeci ya? Adı yok mu bunun?
Mavi yengeç.
Bu mu mavi?
Pişince bu renge geliyor ama.
Oo, bunu direkt mala gidiyor diyorlardı vallahi ya.
Cinsiyetine mi bakıyorsun abi?
En çok hangi balığı severim? Nemo.
Ama o kayıp.
Ya.
Hello darkness, my old friend.
Tabağa falan bayıldım ya. Palavanga, la raviola, carinelli, broccoli. İğrenç.
Bu çok kötü bir şey. Tavuk şeyi bu ya, derisi.
İçindeki bağırsak.
Hani böyle lağım patlar ya böyle yolda geçerken parmak ucumuza fit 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 falan geçiyor. İşte bu öyle bir şey.
Bakalım tadı nasıl?
Why are we still here? Just to suffer?
Çok kötü.
Yeniyor ya. Hepsi yeniyor yani.
Kötü değil mi ya?
Kötü.
Bir sürü bir şeye benzettim. Kendimi motive etmeye çalıştım. Direkt ya gidiyorsun ya, pis deniz kokar. Ama pis kokar yani. Hani güzel bir deniz kokusu değildir o esinti falan. O pis deniz kokusunun şekil bulmuş hali bu. Çürümüş yosun falan. Şimdi benzetme yapacağım da hani çok da çirkinleşmeyeyim diye yumuşak yapmak istiyorum ama.
Canım sinirlendi. Nasıl mutlu gibi gözüküyorsun şu an? Yuttun mu?
Yuttum.
Evet.
Niye yemediğimi hatırladım.
Ne yiyorsun peki? Yiyebildiğin yerden soralım.
Oo, çok güzel et yerim. Biz sebzeci değiliz. Zaten doğuluyuz. Doğulu insan Et yer.
Nasıl bir tadı var?
Balık gibi tabii tadı yani genel olarak.
Hangi balığa mesela?
Levrek. Levreğe benziyor. Deniz levreği.
Tadı bildiğin balık ya. Şeye benziyor. İstavrit.
Hiçbir şeye benzemiyor aslında tadı.
Çipura. Şu kadar hamsi.
Tavuğa benziyor olabilir mi? Çok az. Yok, benzemiyor. Hiç alakası yok tavukla aslında.
Hafif. Sardunya.
Çiğ oldu ama bak bunlardan belli. Ben size dedim bunun buraları duruyor diye.
Oraları nereleri?
Kabuğu diyeceğim değil. Derisi.
Merve balıkları daha yeni tanıyor.
Biber falan mı?
Aç bakalım.
İnsan ağlayacak ya valla. Ölüyor muyum Allah'ım? Bence bu doğal bir şey değil.
Hiç acı değil yani.
Wasabi acı değil dedi.
Oğlum ben hiç acıya dayanamam. Hiç acı gelmedi bana bu. Oh. Oha, şimdi geldi acısı.
Vallahi gayet güzel ama hem çözmeye çalışıyorum hem de lezzetini beğeniyorum yani. Beğenerek çözmeye çalışıyorum da.
Yiyemem. Abi bitebilir miyim ben? Yiyemem. Bu iş çok kötü.
Çim gibi kokuyor. Yeni biçilmiş çim gibi. Pırasa var mı içinde?
Pırasayı sevmiyor musunuz?
Sevmiyorum. Yani pırasa seven insanı da samimi bulmuyorum.
O zaman bunu yer misin, yemez misin?
Yemem. Asla.
Her gün yerim. Öbürünü yemem dedim. Bunu hala ile yemem yani, hayır.
Evde 2 kilo havucum olsun, 3 kilo da şekerim olsun. Ben bir havuç reçeli yapayım demem. Ama 2 kilo patlıcanım olsun, 3 kilo da şekerim olsun. Ben bir patlıcan reçeli yapayım derim.
Ore Pirecina, Kamalencia, Caparencia, Italia, Carencia. Kayıtta mıyım?
Alo. Alo. Bebişkom. Ne yapıyorsun kanka? İyi kanki, çekimdeyim. <laughs> Hadi öptüm seni.
Evet Mustafa Bey.
Boğazınızı temizlediniz. Bir şey mi kaldı boğazınızda?
Kaldı.
Alıyorum.
Şimdi ikinci yemeğimiz gelecek.
Çekiyor muyuz şu an?
Evet.
Ha, merhaba.
Allah için bir tane Hintli bulsun bizi. Allah için ya. Aynı Allah'a inanıyoruz ya. Bir tanesi bulsun. Yazsın yorumlara, desin ki biz onu evet içiyoruz desin ya. Bak ama trollemek için değil ha. Doğru dobra dobra yazın ya bunu içiyoruz diye. Kişniş. Kişniş nerede var ya sizde kişniş? Su mu var lan memlekette?
Bu ne böyle ya? Ne buldular satmışlar.
Oğlum çamaşır suyu mu?
Bak zaten bir yemeğin içinde bu kadar çok baharat varsa o yenecek bir şey değildir. Çapraz yan bağlarını kopartmışlar, önüme koymuşlar ya. Gökhan Gönüllü yedirdiniz ya bana.
Yani kendisi bir yere bağlı yaşayan bir canlı. Tutunuyor. Ben burada durayım, bir gel git olur, su akıntısı vesaire, orada beslenirim diyor. Yengeç gibi değil, yengeç hareket ediyor. Avlanmalıyım bir şey, böyle bir hareketli yani.
Böyle dalakta olan bir kıvam vardır, ona benziyor.
Dalağa benziyor.
Dalağa benziyor.
Aslında fonetik olarak yaklaştınız.
Devamını elle mi yiyorum abi? Güzel, ete benziyor.
Et zaten.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Misin Yemez misin?
Bak şeytan nasıl yiyor? Hoşuna gitti herhalde.
Ben içinden almıştım şeyden yumurtalara.
Aa hayır ya.
Ya bu.
Böylesini gördünüz mü Osman Bey?
Ya o.
Böylesini görmedim.
Billur deyince bu geliyor gözünün önüne insanın.
Allah belamı versin, antenleri duruyor daha ya. Pokemon gibi ya. Ne olduğu belli değil ki. Adam tuvalete giriyor, tuvaletten gidiyor, bir yerde yürüyor. Adam hayvan gidiyor oraya emekliye emekliye geziyor. Ne emdiği belli değil ki oğlum. Her şeyi yemiş olabilir ya bu.
Şimdi ekmeğimizi de söyledik. Allah aşkına şu nedir ya? Ha, berber demeyin ben şu an acaba.
Bu ne ya? Bok lan bu.
Ya ödül maması da getirmişsiniz. İnanamıyorum. Unbelievable.
Ha kaşıkla yiyeceğim. Niye ben şöyle dalmayı planlıyorum? Bunun usulü o değil mi çünkü?
Oğlum.
Aferin bakalım çocuk.
Yani hareket yapıyorlar şöyle düşüyorlar bak dur bak.
Hannibal'ı izlemiş miydiniz?
Yapma. Beyin. Beyin mi? Aa evet ya.
Kızarmış beyin.
Güzel miyim? Hırtıktır.
Türk yangın söndürücü değil ya, bütün yangını
Aa bir şey diyeceğim, boğazım da yanmaya başladı. Normal mi bu?
Türk yangın söndürücüleri.
Atıştırmalık mı ne ya? Kulağım şurası yanıyor, normal mi?
Harfini saysana bir.
A, B, C, D, E, F, G <laughs> yumuşak.
Şey gitmiş mesela arada yok.
Yo A, B, C, T, T mi?
Türk yangın söndürücüleri. Keşke sponsor olsunlar. Abi şu sponsor olur ya, para para kazanalım. Hiç de yani hepsinden daldım yiyebilir misin?
Yerim ama çok korkunç gözler çıkar. Kamerayı kapatırsan yerim.
Allah kahretsin ben ne yedim? Vallahi beyin yedim ben. Allah beni kahretsin beyin yedim.
Japonya çorbası.
Beyin yedim kesin. Tofu ne? Japon beyni.
Tofu bir çeşit vegan peynir.
Oh.
Millete neler yedirdiniz ya. Çiğ et yemeye razıydım ya ben. Bu ne oğlum? Bu şey ya. Yere yaptıkları var ya. Laminat parke lan bu. Ben et seviyorum dedim diye mi böyle yaptınız? Ya bu ne ya? Bir bak bir bak. Allah aşkına bir bak ya. Küf ya küf. Bildiğin küf gibi ya.
Bunun üstüne bir şey, herhangi bir şey koysan bu güzel olur.
He, üstüne meyve falan koyuyorlar. Yoğurt sürüp falan.
Sen bunun üstüne ne koyardın mesela?
Ben bunun üstüne 50 bin koyup arabaya girerim. <laughs>
Sonra baylar niye linç yiyor?
Hayır bir dakika, sen beni gömüyorsun. Sen Sen gömdüğün için millet laf ediyor.
ben nasıl gömüyorum ya? Olan şey ortada.
Bayağı iyi ya. Ham cevizi düşünün. Şöyle ceviz sert. Çetin cevizmiş gerçekten. <laughs>
Sizlerden özür diliyorum. Vejetaryenliği savunuyorum. Hayvansal gıda tüketmeden beslenmenin önemini biliyorum ama maalesef bunu hayat tarzıma adapte edebilecek motivasyona sahip değilim. O yüzden bunu bilerek bu videoyu izlemenizi istirham ederim.
Sercan Bey şu an ne yiyorum? İstemiyorum ama. Ay ne var?
Beyin doyurur. Çok sağlıklı. Hocam peki paça? Paça çok sağlıklı. Yiyin. Her şey sağlıklı.
Ben sebze çok severim. Ama böyle yenmez sebze yani.
Hadi olur.
Hadi.
Am yap. Ha! Ha!
Nigiri ikura yemeğimizin adı.
Nigiri kruera.
Nagire 2.
Nigiri ikura.
Nagire 2.
Kukura kikira öyle bir şey yani.
Gayet güzel. Canım da çekti. Oo, nasıl kokladım gördün mü? 24 Kitchen. <laughs> Bayılıyorum ya bir şey Del Grosso. Kel bir adam var ya, Türkçe konuşuyor ama.
Dans ederek gideyim mi şöyle?
Dans ederek.
Burayı hızlandırın ama. Hızlandırmazsanız iğrenç olur. <laughs> Hayır. Okey, teşekkür ediyorum o zaman. Bu sefer normal gidiyorum. Hızlandırmanıza da gerek yok. Bak bu sefer <laughs> hızlandırmayın. Lütfen hızlandırmayın.
Yengeç beni şu an etkilemeye başladı. Ececiğim bir tane daha yer misin? Masa şuradan kalkmaya başladı.
Anadolu'nun güzel yerlerinden et yemekleri getirebilirsiniz. Mesela ben çağ kebabı yemedim. Yer misin yemez misin? Bir sor mesela, yer miyim? Bilmem. Çağ kebabı diyor lan, yeni bir çağ.
Çağ değil o, cağ kebabı. Cağ şiş demek.
Durun aydınlama şunu. Ben çağ zannediyordum. Şu an gerçekten benim için yeni bir çağ başlıyor. <laughs>
Bu şekilde bu programı da kapatalım o zaman.
Dur kapatma bu sefer. Ya yeter, çok çabuk kapatıyorsun sen.
Hayır ya, üstüne kapatacağım.
Seni kapatmalı olmak istemiyorum.
Tamam kapat.